Hepinize merhaba arkadaşlar. 2023 yılı ortalarından sonra oluşturduğumuz strateji adım adım gerçekleşiyor. Burada 2023 yılı son çeyreği itibariyle varlıklarımızı dörde bölmüştük ve bunun %25'i ile altın gümüş, %25'i ile kripto varlık, %25'i ile ABD hisse senetleri almıştık. %25'i de nakit olarak tutmuştuk olası fırsatları değerlendirmek adına. Elbette nakdimizi de döviz şeklinde tutuyorduk. Bu ölçekte daha 2024 yılında 2 ayı geride bıraktık. Kripto varlıklarda çok güzel kazanıyoruz. ABD hisse senetlerinde güzel kazanıyoruz. Altın ve gümüş de hareketliliğe başladı ve zincirlerini kırdı. 2024 yılı açısından arkadaşlar çizmiş olduğumuz projeksiyon bize inşallah daha da iyi kazandıracak. Evet, Bitcoin'de spot ETF'lerin onayı ile beraber çok büyük bir coşku oluştu ve bu coşku çerçevesinde Bitcoin hızlı bir şekilde daha önceki 2021 yılı zirvesi olan 69.000'i test etti. Ve bu seviye aşıldıktan sonra bizi daha iyi seviyeler bekliyor olacak. Elbette Bitcoin zirve seviyesini aştıktan sonra altcoin'lerde de ciddi anlamda canlanmalar göreceğiz. Ve tabii ki daha önce yapmış olduğumuz altcoin sepetinde de burada da güzel kazançlar elde ettik. Bitcoin'in yükselişinden daha iyi bir ortalamayı tutturduğumuzu arkadaşlar görüyoruz ki daha altcoin boğası başlamadı. Peki altcoin boğası ne zaman başlar? Ben 69.000 seviyesi aşılıp Bitcoin belirlediğim seviye olan 80 binli seviyelere hareket edip orada dinlendikten sonra arkadaşlar altcoin rallisi bizi bekliyor olacak ki 2021 yılındaki altcoin rallisine baktığımızda o dönemde Bitcoin daha önceki 19.000 seviyesini yukarı doğru aştıktan sonra ve 19.000'in üzerinde kalıcılık sağladıktan sonra altcoin'lerde ciddi yükselişler olmuştu. Şimdi arkadaşlar tabii ki Bitcoin'deki bu yükseliş spot Bitcoin ETF'lerinin onayı ve aynı zamanda Bitcoin'de döngüsel olarak her 4 yılda bir ciddi yükselişler oluyor ve biz bu sürecin içerisine girdik ve Bitcoin'de boğa döngüsü arkadaşlar 2023 yılı son çeyreği ile beraber başladı ve bu süreç bizi 2025 yılı ortalarına kadar götürecek. Burada Bitcoin'de benim beklentim 200 binli seviyelere gelmemiz, 200 bin ila 250 bin bandına Bitcoin gelebilir. Bu seviyeyi de aşabilir ve biz Bitcoin belki 2024 yılı sonunda, belki 2025 yılı ilk çeyreğinde de bu hedefimize ulaşabilir ve Bitcoin bu hedefimize ulaştıktan sonra biz kademeli satışlarımızı yapacağız. Tabii ki tam olarak bu hedefi gözetmeyeceğiz. O günün koşulları çerçevesinde hem Bitcoin hem de altcoin'lerimizi arkadaşlar kademeli olarak satacağız. Bu yönüyle hem Twitter tarafında hem de YouTube tarafında sıkı takip edin. Çünkü kripto varlıklarda alım yapmak kadar satım yapmak da çok çok önemli. Satmazsak ki daha önceki döngüyü biliyorsunuz, elimizdeki varlıklar %97 oranında düştü. Yani 100 dolarımız ayı piyasasında ne olmuştu? 3 dolarlı seviyelere kadar düşmüştü. İşte bu hataya tekrar düşmemek adına arkadaşlar burada sıkı takipte kalın. Biz nasıl 2023 yılı ortalarından itibaren kripto varlıklarda sepetimizi yapıp alım yaptıysak satış yerlerinde arkadaşlar beraber yapacağız. Kademeli olarak satışlarımızı yapacağız. Bitcoin'de yaşanan bu yükseliş elbette boğa trendine girdik. Döngüsel anlamda en önemli faktör ise arkadaşlar günlük üretilen Bitcoin sayısı 900 bin ve ETF onayından sonra 11 tane şirket arkadaşlar günde ortalama 11 bin Bitcoin alıyor. Yani üretilen Bitcoin'in 11 katından daha fazla Bitcoin alıyor. Bu da doğal olarak arz kısıtlı, talep yüksek. Yani burada bir talep şoku yaşanıyor. İşte bu şok da Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketi destekleyecek ve bu kurumlar Bitcoin'i almak için türlü türlü oyunlar yapacaklar. Çünkü daha düşükten almak istiyorlar. Ancak arkadaşlar bizim yapacağımız şey varlıklarımızı kesinlikle tutmak ve Bitcoin'lerimizi 200 bin seviyesine gelmeden satmamak. Tabii ki 200 bin seviyesine geldikten sonra da o günün koşullarını değerlendiriyor olacağız. Ve özellikle şu uyarıları da yapmak istiyorum. Kripto paralarda boğa döneminde yapılan hatalar var. Birincisi tek altcoin almak. Bu tek altcoin batabilir. Daha önce Luna'yı gördünüz, benzerlerini gördünüz. Yine yükselmeyebilir. Yine bu altcoin'de sorun yaşanabilir. İşte bu yönüyle tek altcoin almak doğru değil. Belki aldığınız altcoin çok da yükselebilir. Çok büyük kazanç da getirebilir ama varlığımızı tek bir altcoin'e gömmek son derece hatalıdır. Burada riskimizi dağıtmamız gerekiyor. İkincisi sürekli yükselen altcoin'lere yönelmek. Bu da en büyük hata. Çünkü ne oluyor? Yani trafikte düşünün, sürekli işte kendi şeridimizden memnun değiliz. Akan şeride giriyoruz. Bu sefer çıktığımız şerit akıyor. Bundan dolayı da kripto varlıklarda arkadaşlar sakın ha sakın böyle yükselenlerin peşine düşmeyin. Aksi takdirde boğa dönemi biter. Birçok yapı onun üzerinde bazıları 20, bazıları 50x yükselir ama sizin elinizde belki hiç para kalmayacak, parayı sıfırlayacaksınız ki 2021 yılında bunu yaşayanlar vardır. Ya da bu boğa piyasasında hiç para kazanamayacaksınız. Diğer olgu ise portföyde tek kategoriye yönelmek. Kategoriden kastım işte buradan birincisi Bitcoin, yapay zeka, meme coinler, DeFi'lar, Metaverse, Oyun yani game, Layer 1, Layer 2 projeleri gibi tüm varlıklardan elimizde olmalı. Burada işte ne olacak? 2024 yılında diyelim ki yapay zeka çok gidecek. Evet, çok da gidebilir, çok da kazandırabilir. Ama biz burada takılı kalırsak belki yapay zekada sorun çıkar, durur, gitmez. Bu da bizim kazancımızı düşürür. Bu yönüyle de altcoin'ler sırasıyla gidecektir. Bu projeler, bu kategoriler sırasıyla gidecek. Bundan dolayı da varlıklarımızı alıyoruz ve tutuyoruz. Her kategoriden varlık bulunduruyoruz. Ve en önemli hatalardan biri de yüksek kaldıraç kullanmak. Kesinlikle ve kesinlikle 3'ten fazla kaldıraç kullanmamamız gerekiyor. Hele hele volatil varlıklarda, çok fazla yükselip düşen varlıklarda kaldıraç kullanmak adeta intihara eşdeğerdir. Paramızı sıfırlarız. Yani short'ta da long'da da paramızı sıfırlarız arkadaşlar. Bundan dolayı kripto varlıklarda 3'ten fazla kaldıraç kullanmamamız gerekiyor ki bu kaldıraçları da Bitcoin gibi, Ethereum gibi, AVAX gibi, Solana gibi büyük varlıklar için söylüyorum. Diğer varlıklarda kaldıraç kullanmak doğru değil. Boğa döneminde yapılan diğer hata ise tüm varlığımızı al sata yönlendirmek. Yani sık sık bir şey yükseliyor, satıyoruz. Ondan sonra başkasına yöneliyoruz. Ya da tuttuğumuz varlığı sürekli alıp satıyoruz. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz, daha önce tecrübe edenler de vardır ki ben 27 yıldır bu piyasalardayım. Bu al satlardan kesinlikle para kazanamazsınız. Varlığınızı tutacaksınız. Boğa döneminin sonları gelmeden orada biz işte Bitcoin şu anki projeksiyonumuz 200 bin seviyesine geldikten sonra kademeli satış yapacağız ve bu kademeli satışımızı da en az 4 adımda veya 5 adımda ya da 6 adımda kademeli bir şekilde satacağız. Bunu sattıktan sonra varlıklarımızı borsalarda ya da piyasada tutmayacağız. Borsanın dışına çıkaracağız. Ondan sonra onu hayatımıza katacağız. Ev almak istiyorsak ev, araba almak istiyorsak araba, tarla, arsa almak istiyorsak tarla, arsa veya ihtiyacımız varsa tatile de gidebiliriz. Bir şekilde bir kısmını da hayır yaparız ve bu şekilde paramızı korumuş oluruz. Aksi takdirde ayıya yakalanırsınız, bütün varlığınızı kaybedersiniz. Evet, şimdi burada 2024 ve 2025 yıllarında yapmış olduğum kripto sepetimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sepetimizde bütün projelerden var ve bu sepetimizde çok güzel kazandık. Daha da kazanmaya devam edeceğiz. Bitcoin'de ve altcoin'lerde olası düşüşler alım fırsatı olarak kullanılmalı. Şimdi Bitcoin'de dedik ki yeni zirvemiz arkadaşlar 69.000 seviyesi yukarı doğru aşılırsa yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında bizi 83.000 seviyesi bekliyor olacak. Aşağıda da bizim olası düşüşlerde yeni giriş yapmamız için 57.000 seviyesi gözüküyor. Burada 57.000 ila 53.000 aralığına gelirse son alım fırsatı oluşacaktır. Almayanlar açısından arkadaşlar bu seviyeler takip edilebilir. Ama 69.000 Zirvesi aşılıp burada 2 günlük kapanış olursa, 69.000 üzerinde 2 günlük kapanış olursa tekrardan Bitcoin alınabilir ve burada yeni hedefimiz 83.000 seviyesi olacak. Ve sırasıyla da buradaki arkadaşlar hedeflerimizi görüyorsunuz. Altcoin'lerde büyük yükseliş ne zaman başlayacak? İşte o yükselişin işareti arkadaşlar, Bitcoin'in dominasyonu 57 seviyesine gelebilir. Yani tüm kripto varlıklar içerisinde Bitcoin'in buradaki oransal miktarı %57 seviyesine varabilir. Burada 48.95 aşağı doğru kırıldıktan sonra ciddi anlamda bizi altcoin rallisi bekliyor olacak. Çünkü bir tarafta Bitcoin'de düşüş olacak. Oradan çıkan para da altlara girdiğinde altlar adeta kuduracak. Ve burada arkadaşlar total bir tarafına baktığımızda, yani ilk 125 kriptoya baktığımızda daha önce 2021 yılındaki boğada bizi 3 trilyon dolar seviyesine götürmüştü. Şu an itibariyle kritik daha önceki eşik olan 2.16 trilyon dolar seviyesi aşıldı ve burada bizi 3 trilyon dolar bölgesi bekliyor olacak. İşte ne olacaksa bu 3 trilyon dolar seviyesinin aşılmasıyla olacak. Total bir 3 trilyon doları aştıktan sonra 9 trilyon dolara kadar da bu boğa döneminde gidebiliriz. Çok güzel kazanabiliriz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e biraz daha ayrıntılı bakalım. Quantfury üzerinde yapmış olduğum çalışmada burada ilk destek bölgemiz halihazırda 65.000 seviyesi. Arkadaşlar onun altında 64.000 seviyesi bulunuyor destek anlamında. İşte dün itibariyle geldi 59.000 seviyesini kendisine destek yaptı. Dün gerçekten piyasada mevcut özellikle korkakları dökmek için çok büyük bir hareket yapıldı. Burada da 57.000'li seviyelere geldikçe, yani 60.000'in de altına düştükçe kademeli alım yapmakta fayda var. Almamış olanlar için söylüyorum. Yukarıda da burada 69.000 direnci var. Zaten buranın aşılmasıyla 83.000 seviyesi bizi bekliyor olacak. Ethereum tarafında da 3586 bölgesi bizim ilk destek bölgemiz. Onun da altında dünkü düşüşte gelmişti, 3200'den döndü. Bu diğer destek bölgemiz. Özellikle 3000'li seviyelere Ethereum gelirse Ethereum açısından da son alım fırsatı olacak. Ethereum'da bu Mart'ta güncelleme var. Mayıs ayında da Ethereum ETF'lerinin görüşülmesi var. Ethereum biraz zayıf kaldı. Bu yönüyle de 4000 doları aşan Ethereum'da Bitcoin gibi daha önceki zirvesi olan 4868 seviyesine gidecek. Solana'da da ilk desteğimiz 118 seviyesi. Yukarıda 143 hedefimiz vardı. Bu hedefe geldik. Şöyle geriye dönüp baktığımızda 143 seviyesi burada oldukça kritik.
Bu seviyenin aşılmasıyla Solana'nın da önü açılacak. AVAX da dün güzel bir alım fırsatı verdi. Burada 35 bizim desteğimiz, gelirse alım yapılabilir. Yukarıda 45 ilk direnç, 50 seviyesi ise çok önemli bir direnç bölgesi ki daha önce de baktığımızda 50 seviyesi aşıldıktan sonra 80 seviyesi burada hedef olmuş durumda. Quantfury üzerinde arkadaşlar diğer kripto varlıklarımız Optimism, yine INJ, Render, Near, STX, ARB, Link, SNX, Mana, ETC, Aptos, Matic, ADA, DOT, FIL, AAV şeklinde bulunuyor. Ve ben kripto varlıklarda ve ABD hisse senedi alımlarımda Quantfury'yi kullanıyorum. Çünkü alım satımda hiçbir komisyon yok burada. Aynı zamanda kaldıraçta da arkadaşlar herhangi bir taşıma maliyeti söz konusu değil. 20 kadar kaldıraç var. Tabii ki paranızın miktarı kadar, yani spot alım gibi de alım yapabilirsiniz. Burada özellikle vurgulamak isterim ki kripto varlıklarda 3'ten fazla kaldıraç kullanmayın. Evet, Quantfury'yi incelemek, görmek, tanımak ve bilmek istiyorsanız videonun altında benim davet linkim var. O link üzerinden kayıt olursanız para yatırıp işlem yapan herkes sürpriz bir şekilde kripto varlık ve ABD hisse senedi kazanacak. Burada boş yok. Kripto paralar açısından söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de anlatıyorum. Bu yönüyle kanala abone olmanızda fayda var. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayıp dostlarınıza, arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.